Yine blind alıyorum ama blind almak hoş değil ya. Blind almayı sevmiyorum. İriliğimi banladılar, gördün mü? Target bana. <laughs> Target breeding. Zednet ile Doğu yok mu? Var ya, atarız. Yine blind pick çaktık. Onlar da bize çakacak gibi ama. Bu maça oynamadım ya bayağıdır, ne olacak bilmiyorum. Kayle taşır mı sence? Bakayım bizim takıma. Kayle şöyle taşır. T F bana gank atar ve Rex'e gank atar, ölürüm. Kayle fillenir taşır. Oyunun olabileceği senaryolardan birisi bu da çünkü. Neden Grasp girmedi acaba? Neden Grasp gireyim ki bilmiyorum. Bence güzel değil çok. Kayle'ın altıya kadar işime yarayacak. Daha sonra hiçbir işe yaramayacak o Grasp dediğimiz item. O yüzden girmedim. Yani altıya kadar adam çok döveceğim ama sonrasında hiçbir işe yaramayacak. Hiçbir işe. Bak lab chat'e bakla demiş. Ben kimle konuşuyorum sabahtan beri oğlum? Gel buraya. Nerede o? Güldüm, chat'e bak. Chat'e bak. Chat'e bak. Chat'e bak. Lan! Hasta herif. Bakmıyorum lan chat'e. Chat'e bakıp seninkileri okumuyorum. Chat'le konuşuyorum zaten. Adam gelmiş chat'e bak yazıyor. Bir, bir gün nefes alsın, bir gün. Nefes alsın. Va- Vallahi sinir- bir anlık şey oldu, pardon bağırdım ama. Şimdi mi bekliyor lan adam? Adam niye bu kadar tank abi? Doran Shield almış. Doran Shield Kayle oynuyorlar. Ne kadar tanki gözüküyor adamlar. Harbiden de tankiler. Oyunun sesi çok lan. Camille de oynamıyorduk bayağıdır ya. İnşallah güzel oynarız. Çok ses kaçırdım lan. Adam altı olunca ne yapacağız? Adam potunu harcadı ama ya. Okeyiz bence. Bir de salayım bana gelsin adam. Bizim Gragas top side'da, belki gank bakarız buna.
Kardeşim onu bunu bırak gel benle oyna, ister gururumla ister onurula oyna eğer ki kızdıysan. Oyuna ikimiz birlikte haykıralım, dağlara taşlara parçalayalım üstümüzü başımızı birlikte.
İsmet mi ya? İsmetmiş.
Counter içinde kalıp stres atalım, iyi yayınlar sevili.
Aa, İsmet teşekkür ederim.
Eyvah. Oğlum beni dive'layacaklar. T P dive'layacaklar diye atmıyorum. E support difference neden bu kadar büyük? Abi şimdi ekranı yumruklayacağım. Olacak o. En son ekranı yumruklayacağım. Herkes bizi intliyor anasını satayım. Support diff, jungle diff. Allah belanızı versin hepinizin. Bir kere düzgün oynayan insanlar gelsin takımıma da düzgünce oyun oynayayım, zevk alayım oynadığım oyundan. Adam savaşırken altı oluyor abi Kayle. <laughs> Neyse. Hmm. Oğlum lane'i de pushlayamıyoruz ha. İtil oğlum it. Push. Ah tam Q. Ah yapma. Bir plate daha aldık. İyidir. T F dört sıfır iki. Adamların bot lane iki sıfır bir. O Alistar topa gelip gank atıp lane'i pushlayıp dive atıp bota gidiyor. Bizim bot lane'i sonra bir de kesiyor. Anlatabiliyor muyum chat? Oyunun saçmalığını.
Bu adama agresif play lazım ama onun için jungler lazım artık. Birebir de şu an zor bence. Alırım da canımın full pot falan lazım bir de. Camille oynuyorum ya. Da abi takım yok mesela. Adam böyle oynaması lazım normalde. Bayılıyorum. Öldürme şansım yok bu adam ya. Büyük ihtimalle Rex'e gelecek, daha iyi diyeceğim. E-spor'a devam ediyor musun? Arada lifesteal lazım ya. Şu an alamayız lifesteal de. Bu Kayle mesela giydiği her gank'e ölecek ama bizimkiler o kadar geride ki jungler'ımı her zaman görüyorlar bir de yani haritada ben görüyorum savaşırken falan. Plant'i çok kötü patlattım ya. Güzel patlatsam kaçardım belki de. Neyse adamla savaşıyoruz. Jungle çıkıyor veri veri anlık. Bizim adam dilendi bayağı da ölecek galiba ya. Ben öldüremem ki bunları. Eyvah. Vur ona da. Aferin.
Boyun ne ya? Oğlum bayağı kill topladık lan. Ulan buraya gelirsen Rex'e yine vuracağım kafana. Vuracağım derken o bana vuracak da ben. Çok hızlı, çok hızlı. Yavaşla, yavaşla. Allah, süper lifesteal'im olsa. Abi ya iyi kötü attım. Ama kartla geldi. İyi buraya atarsam kaçacaktım. Belki buraya atsam kaçardım iyi de. Anla ki. Ah, o wave'i de pushlamam lazımdı ama ya. Bence her türlü. E ama çok acele attım. Adam geliyordu böyle, çok korktum. Adamın nereye geleceğini gördüm. Bir anda geldi gibi oldu. Aa, aslında şu hidram olsa vallahi kaçardık bence. Ama ulti atma. Devam et, devam et. Abi o ne benim? Kaçın, bayılacağız gibi geliyor burası bana ya. Oo, bizim Sylas'ta Alistar ultisi var. En sevdiğim. Vallahi taşıyabilir ha. Şu kuleyi alıp T F'i dive'lamadık mı bir anda? Yapma yapma. Onu yersem ölürüm. Alistar da burada da. Adamı nasıl baitledik chat, gördünüz mü? <laughs> Alistar da burada. Bak adamlar toplaşmış ama. Oh shit. Çok iyi ölmedi mi oğlum adamlar? Aha, hayır hayır hayır. Uf, takım Smurf'e döndü bir anda ya. Bir anda Smurf oldu bütün takım. Fena kaybediyorduk bak. Morali bozmadık. Oynamaya devam ettik. Bütün takım Smurfer oldu. Kuleyi ne yapıyoruz chat, bak bak.
Oğlum çok vuruyor bu şey ama ya hala. Aa, oh, no, oh, wow, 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 no. Sen değil, sen değil. Bu adamlar çok kişi burada. Ama ben saldıracağım yine de. Yolda giderken bir Rek'Sai'yi gördük. Ona tek atmamız iyi oldu. T F ultisi var ya, o yüzden dikkat etmek lazım. Kaç kaç. Aa bak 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 bak, çok iyi. Aferin lan. Ay çok anti. Aha öldürdü bir de. <laughs> Reset zamanı. Sterak. Ananas affettirdi ya. Affettirdi ananas. Anti anti dedim ya orada adama sövmeyip chat. Orada dedi ki adam, ulan bu adam ne kadar taşıyorum ben bu adamı dedi. Bütün gazlarını açtı adam. Orada kimse anti anti demez öyle bir dive'den sonra. Bir de üstüne dive yedim ya, fena tilt yani benim oyunu, oyuna devam edebiliyor olmam o şartlar altında direkt adamın gözlerini yaşartmıştır. Yani takım nasıl öldü koşup bilmiyorum. Ya ben Kayle varken takım savaşlarından da korkuyorum. Ona gösterip ona vurmam falan lazım böyle garip garip. Alistar da sıkıntı çar.
Yapma yapma. Bu ne oğlum, yavaş. Ah! Kartı kaçırdı. Bir tek Alistar kalmış. Bir tipim var. Oğlum fena smurflemedik mi bu oyun be chat? Ananascığımla. S artı hak ettik bu oyun bak. Bu, bu kadar mental sağlıklı kalabilmemle bence S artı S verdi. Tamam, oyunun canı sağ olsun. Onları da topladık orada büyük ihtimalle. YouTube'uma da abone olun. Her gün video atıyorum lütfen. YouTube'uma abone olun. Instagram'ı takip edin. Abi Instagram'da takipçim hiç artmıyor benim ya. Kimse takip etmiyor mu? Neyse ben gidiyorum. Öpüyorum hepinizi. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.